Değerli takipçilerimiz, yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Ee, bugün bir cuma günü. Herkese Akçay'dan selamlar olsun. Balıkesir, Edremit, Akçay bölgesinde şu an sahildeyiz. Ee, bizi takip edenler, e, yurt dışından özellikle e, buraya gelemeyenler Akçay'ın son halini gösteren şöyle e, ufak da olsa bir canlı yayın açmak istedik. Şu an Akçay sahildeyiz. Burası şu an Luna Park'ın olduğu yer. Bakın şurası. Şu an görüntü ve ses iyidir diye tahmin ediyorum. Şu an bakın Akçay'da e, bazı değişiklikler var. E, son zamanlarda e, gelenle gelenler bilir. Burada Luna Park'ın olduğu yer var. Hemen yan tarafında bir kapalı çarşı vardı. Burayı yıktılar. Burada biliyorsunuz e, Balıkesir'de e, Balbox'ta eskiden, şimdi on on oldu. Şu an burası on on kafe açıldı. Burada da şu an e, Gümrük Müdürlüğü Gümrük Müdürlüğü bakın şuraya yapılıyor şu anda. İskeleyi görüyorsunuz. Şu an bakın sahil güvenlik burada. Şu an zaten sahilin, e, iskelenin belli bir bölgesini kapattılar. Ön tarafta sahil güvenlik var. Buraya da e, Gümrük Müdürlüğü'nü getirecekler. Bize viz-, vize işlemleri, pasaport işlemleri e, burada olacak. Buradan Yunanistan tarafına e, yolcu taşımacılığı yapılacağını söylüyorlar. Şu an Akçay e, Cuma sabahındayız. Bugün ayın beşi. Şu an sakin her taraf. İşte Akçay'ın aslında yaşanacak en güzel zamanları bence bu zamanlar. Çok kalabalık değil. Şöyle görüyorsunuz. Bakın onun var. Onun arka tarafında e, burada yine bir Edbel'in yaptığı bir kafe açıldı. Onu da sizlere şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şöyle arkaya doğru geçeyim. Burası onun. Eskiden e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin e, Balbox dediğimiz çay kahve servisi yapılan yerdi. Şimdi on on oldu. Bakın şurada da Edbel Kafe var. Edbel Kafe'yi de Edremit Belediyesi açtı. Burası da yeni açıldı. İşte bir aylık bir falan mazisi var. E, fiyatları da burada genelde uygun.
Gelip burada çay, kahve, e, tost vesaire yiyebilirsiniz. E, şurası Akçay'ın tam merkezi zaten. E, gelenler genelde bilirler. E, burası da şu anda Gümrük Müdürlüğü'nün açılacağı alan. E, sizce nasıl olmuş? Şu an bakın, tam yürüyüş yolunun ortasına böyle bir şey yaptılar. Artık yorum sizlerin. Şu an yağmur hafiften atıştırmaya başladı. E, bugün hava akşama kadar yağmurlu olacağını söylüyorlar. Bakın şöyle size Akçay'dan kısa bir sunum yapmak istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.